Arkadaşlar merhabalar. Elazığ çalışmaları şimdi bitti. Onun da kaydını gene birlikte yapalım. Gördüklerimi anlatmaya çalışacağım. Elazığ bana çok ters gelen bir program. Elazığ, Şanlıurfa. O yüzden çok fazla iddialı değilim hiçbir zaman için bu bölgelerde. Atlarımız buralarda değişik koşar arkadaşlar. Maiden erkeklerden beklerim birinciliği. üç nolu safkan şanslı gözüküyor bence. altı yedi dişi safkanlarda rakip gözüküyorsa bizim buradan görebildiklerimiz. Saha içinde başka şeyler de olur. Bilginiz olsun. Birinci koşu. İkinci koşu handikap on altı. Orta mesafe. Bu mesafede kilo vermiş safkanlar avantajlıdır her zaman için. üç nolu safkan kazanç olarak da kilo olarak da yarışın şartına uyan bir safkan. Kazanma ihtimali yüksek. bir iki erkek atlar bunlar. Rakipleri gözüküyor. Diğer atlardan sürpriz gelir arkadaşlar. Erkeklerden özellikle. Dişilerden değil de. Bence erkeklerden ganyanlı at gelir. Yarışın e, handikap on altı olması dördü altıyı da şanslı hale sokar. Bilginiz olsun. Üçüncü koşu handikap on üç, handikap üç. Bu atlarımız girebilecekleri Maiden'dan sonraki en düşük seviyede koşu kaydını yaptırmışlar ki kaliteleri ona göredir. üç nolu safkan benim gördüğüm yarışında favorisi. Kazanması normal sonuç olur. Kalite puanı, handikap puanına göre baktığımda kazanması normal sonuç olur. Mümkün mertebe görebildiğim birkaç at var. Onları söyleyip geçmek zorundayım. Diğer atların yazımını sizlere bırakacağım. Handikap on üç ne olursa olsun handikap yarıştır. Burada bir numaranın şansı neyse on numaranın da şansı odur bakın. on numara tabelasız koşuyor. sıfır sıfır sıfır. Bu yarışlar böyledir. Handikap yarışları böyledir. Ee, kilo veren safkanlar günün birinde gelirler. Tabela yapmadan gelirlerse de büyük ganyanlı gelmiş oluyorlar. O yüzden e, sürprize açıktır her zaman için. Dikkat edin derim ama üç nolu safkan yarışın en şanslı safkan olarak da söylemiş olayım. Dördüncü koşu şartlı dört dişi yarışı. E, bu mesafelerde burada da sürpriz çıkma ihtimali yüksek. Yarışın şartı kazanç bölgesinin kaliteli atlarını işaret eder ki Sihirbaz Kızı üç nolu safkan yarışın hakkı olan safkan. on bir nolu safkan da kalitede kalmış. Tabelası var. Yarışa ortak olur elli beş kilo ile çok uygun kilo ile start oluyor. on bir yarışın bence öncelikli favorisi olur. üç bende rakip çıkar ve herhangi bir atın burada dişi safkanlar herhangi bir atın gelmesi beni şaşırtmaz. Birbirlerine çok yakın kaliteleri. Hani çok öyle ayrılan sadece üç nolu safkan var. Biraz kendini ayırmış olan gruptan. Onun dışında on bir var işte biraz da. Favorim o yüzden on bir. on bir üç sonra diğer atların yazımını size bırakıyorum.
Beşinci koşu şartlı üç dişi. Burada da sürpriz olasılığı her zaman mevcuttur. Dişi yarışlarında her zaman için söz konusu olur. Ummadık atlar gelir arkadaşlar bu şartlı üçlerde, şartlı ikilerde. O yüzden dikkat edin. Arap yarışı, Arap atlarının yarışı. Bir yarışta şanslı durumda çıkmış kazanç bölgesi atları ön plandadır. iki ağır favori gözüküyor yüzde elli yedi ile kararı size bırakıyorum. Altıncı koşu kısa vade yedi. Bu yarışta yarışın şartı da sürprize açıktır. Bakın arka arkaya sürpriz yarışlar koymuşlar ki e, plase sürpriz atların gelme ihtimali var. E, ilk üç koşuda da var benim gördüğüm kadarıyla. bir dokuz iki dört ilk etapta önerebileceğim safkanlar. üç sekiz altının da bu yarışta şansının olduğunu söyleyebilirim. Yarışın favorisi kazancı çok, handikapı düşük yedi nolu safkan. Yani onu da işaretleyeyim şimdi, yazmamazlık yapmayalım hadi. Böyledir. Yani buradan tek bulmak kolay değildir. Bulursanız da kuponlarınız çok iyi hale gelir. Yedinci koşu Maiden. dört nolu safkan dişi safkan Maiden'da yüzde elli iki A G F almış. Bu Elazığ, Şanlıurfa yarışlarında arkadaşlar Maiden yarışlarda böyle A G F'leri genelde getirmiyorlar. Yani gelmiyor atlar. Bir şeyler oluyor atlara. A G F aldıklarından mıdır, başka sebepten midir bilmiyorum. Bu atlar hakkında çoğumuzun fikri yok. Kapalı kutu atlar. Sahadakiler bilirler aşağı yukarı ne olduğunu. Bizler kağıt üzerinde gördüğümüz üçüncülük yaptı. Derecesi iyi, kazanır. Ama yarış farklı koşabiliyor. O yüzden buraya herhangi bir yorum vermeyeceğim. Favori, haklı favoridir. Bir şey demem. dört nolu safkan uzak da gelebilir. Uzak çekebilirdi. Ama geçildiğinde çok gördüm böyle A G F'lerin maiden'larda. Bu bölgelerde, özellikle bu bölgelerde. Bir de maiden yarışlarımız genelde sıkıntılı arkadaşlar. Yani bu atların önlerinde daha birçok maiden yarış var. O yüzden hangisinin çıkacağını kestirmek inan şu aşamada bence zor. sekizinci koşu handikap on üç, handikap on beşin handikap üçü. Burada da e, gene kilo vermiş safkanlar var. E, handikap yarıştır sonuçta. Kilo alan safkanlar favori plase çıkar, normaldir. Ama sıkıntı kilo almaları. beş nolu safkan burada bence en şanslı safkan olarak karşıma çıktı. Önerimdir. Tek kullanmıyorsanız burada beş nolu safkanı kuponlarınıza yazınız. on, yedi, sekiz, altı, dört bu da yarış şartına uyan safkanlar. Bunlardan da herhangi birinin gelmesi beni şaşırtmaz. Yarışları Elazığ'ın kolay gibi gözükse de bence <clears throat> zor biraz. Ee, şartları zor en azından. Oralarda herhangi bir ters atın gelmesi birçok kuponu yırttırıyor farkındaysanız. Tek zor. Yani öyle tek görebildiğim safkanda olmadı şu ana kadar. Elazığ tablom bu. En azından buradan faydalanmaya çalışın derim. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.